Canlı yayın serimize yine eğlenceli ve komik bir video ile devam ediyoruz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Euro 2016'daki ilk iki maçında gol atamayan Cristiano Ronaldo kendinden hiç beklenmeyen bir şey yapmış. Yıldız oyuncu kendisine soru sormak isteyen bir muhabirin mikrofonunu alarak göle atmış. The Ellen DeGeneres Show her zaman sürprizlere açık bir program. Şimdi izlediğiniz bölümde de konuğa komik bir şaka yapılmış. Bir anda ortaya çıkan palyaço konuğun korkudan havada zıplamasına yol açmış. Sırada güzel ve çekici kadınların sunduğu hava durumu programları var. İzleyenleri güzellikleriyle büyüleyen kadın spikerlerden biri yayında dans etmeye başlamış. Hırvatistan taraftarı biri karşısında muhabiri görünce dayanamamış ve onu öpmüş. Kadın muhabirse taraftarın heyecanına verip sakin davranmış. Son yılların en büyük gafında sıra. Güney Afrika takımlarından FC Stars'ın futbolcusu Muhammed Anas maç sonu açıklamasında hem karıma hem de sevgilime teşekkür ediyorum deyince fena çuvallamış. Atın hemen yanından canlı yayına bağlanan kadın zor anlar yaşamış. İşte canlı yayına yansıyan o ilginç anlar. Canlı yayınlarda kimi zaman küçük kazalar yaşanabilmektedir. Şimdi izleyeceğiniz programda da küçük çaplı bir kaza yaşanmış. Sıradaki görüntüde yaşananlar için küçük çaplı diyemiyoruz. Sunucu şampanyayı açarken ortalığı birbirine katmış. Kadın sunucu dövüş sanatlarına merak salınca olanlar olmuş. Ahşap plakayı ortadan ikiye kırarken bir anda kendini yerde bulmuş. Teknede röportaj yapan muhabir elini yanlış yere koyunca dengesini kaybedip bir anda kendini soğuk denizin içinde bulmuş. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yapılan şovun hilesi ortaya çıkmış. Şaşırarak izlediğimiz bu güç gösterisinde aslında kırılan plakalar çok ama çok inceymiş.
Amerikalı ünlü yıldız Kim Kardashian parfüm tanıtımında röportaj yaparken hayvan hakları savunan aktivistler tarafından üzerine un dökülerek protesto edilmiş. İşte herkesi şoke eden o anlar. Canlı yayında kameralara ilginç şekilde yakalanan bir diğer kişi Papa olmuş. Kendisini görmeye gelenlerle selamlaşan Papa, bir kadının elini tutup çekiştirmesi üzerine kadına çok sert bir tepki göstermiş. Ödülünü almak için sahneye gelen sporcu hiç mutlu değil, aksine sinirli. Ödülünü veren kadınla tokalaşmayan sporcu daha sonra arkasına bakmadan hızla oradan uzaklaşmış. Bir ödül törenine katılan Jennifer Lopez'in derin göğüs dekoltesi herkesin dikkatini çekiyor. Özellikle de yanında duran ünlü aktörün. Trump rüzgarın azizliğine uğramış. Rüzgar yüzünden uçan peruk Amerikan dünyasında alay konusu olmuş. Bir yarışma programına rotamızı çeviriyoruz. Kaybeden taraf olan kadın cezasını memnuniyetle kabul ediyor. Canlı yayında burnu akan muhabir rezil olmuş. NBC muhabiri Haley Jackson canlı yayında bilgi aktardığı sırada burnu akmaya başlamış. Ama hiçbir şey olmamış gibi yayına devam etmiş. Canlı yayında nalbant atın nallarını değiştiriyor. İlk başta her şey normal seyrinde ilerliyor. Fakat bir anda at adamın suratının ortasına gazını çıkarıyor. Yok artık diyeceğiniz bir canlı yayın anıyla videomuza devam ediyoruz. Kadını çamaşır makinesinin içine sığdırmaya çalışmışlar. Gelin canlı yayında yaşanan o tuhaf anları izleyelim. Canlı yayında sunucuların hemen arkasında oturan iki arkadaş resmen kendilerini kaybetmişler. İşte hem kendilerini hem de izleyenleri gülme krizine sokan o anlar. Podyumda havalı ve kendinden emin bir şekilde yürüyen model düşünce epey utanmış. Onun ardından podyuma çıkan diğer model de düşünce herkes kısa süreli bir şaşkınlık yaşamış. Kamera karşısına çıkanlar kimi zaman kıyafet konusunda rahat davranabiliyorlar. Tıpkı şimdi izlediğiniz görüntüdeki adam gibi. Spiker yayına bir kaktüsle çıktığı için çok mutlu. Ama bu mutluluğu çok uzun sürmemiş. Yanlışlıkla kaktüse dokununca onu resmen nefretle fırlatmış.
Sakar spikerle videomuza devam ediyoruz. Spikerin eli masadaki termosa çarpınca olanlar olmuş. Sonrasında elinde sarı bezle yayına geri dönen kadın masayı temizlemiş. Yurt dışında bir televizyon programında konuklar uzun eşek oynuyorlar. Erkeklerin üzerine atlayan kadınlardan biri dengesini kaybedince yere işte böyle düşmüşler. Rüzgarlı bir havada röportaj veren adam tam yüzünün ortasına gelen poşette şok yaşamış. Eminiz adam o anlarda utanmıştır. Sıradaki görüntüde ise stüdyodaki maymun sunucuya epey zor anlar yaşatmış. Sunucu maymunu sakinleştirmeye çalışsa da başarılı olamamış ve ortaya bu komik görüntüler çıkmış. Zorlu hava şartları gazeteciliğin en kötü yanlarından biri. Ancak şartlar ne olursa olsun gazeteciler işlerini yapmaya devam ediyorlar. Tıpkı bu görüntüdeki muhabir gibi. Sıradaki görüntüde yer alan muhabire ise deve bir türlü rahat vermemiş. Kadını önce koklayan deve daha sonra saçlarını yemeye çalışmış.